İnsanın ruhu gökyüzünden, alemi ervahtan ana karnına gelirken Mustafa Efendi ecel oku çekilir diyor. Ecel oku çekilir. Kimisine o çocuk ana rahmine düştüğü anında vurur, anasının karnında öldü derler. O ok ne zaman vuracak belli değildir. Gencim, kuvvetliyim, zenginim deme. Her an ölüm insanın gölgesi gibi arkasından yürür. Tut dediğinde hemen teslim alır Ezrail Aleyhisselam. İbadetten geri kalma. Ey kulum, 24 saat zarfında sen 5 dakika bana ayıramadın mı? Bir 5 dakika olsun bir abdest alıp Rabbime bir secde edeyim diye vakti yok mu? Vaktimiz yok. Namaza vaktimiz var ya. İtliğe, itavatlığa vaktin var. Her pisliği yapma vaktin var. İbadet deyince vaktimiz var. Bizim 5 vakit namaz kılalım. He. Kıldıracak ama. Ne kadar borcu varsa kıldıracak mahşer gününde. Hasıl kelam toplanalım. Ey Müslümanlar! Adı Müslüman olmakla insan kurtulmaz. Amelimiz Müslüman ameli olsun. Kafirler gibi yaşamayın. Müslüman gibi yaşayın ki kurtulasınız.